Milli Görüş'ün lideri eski başbakanlardan Profesör Doktor Necmettin Erbakan vefatının 5. yıl dönümünde Çorum'da da anılacak. Saadet Partisi Çorum İl Başkanlığı'nın Şubat ayı genişletilmiş İl Divan toplantısı gerçekleştirildi.
Basın mensubu sonradan gelen arkadaşlarımız fotoğraf almak isterse fotoğrafları.
Saadet Partisi Çorum İl Başkanı Faruk Cıdık toplantıda yaptığı konuşmada ülke gündemini değerlendirirken Milli Görüş lideri Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın vefatının 5. yıl dönümü nedeniyle bir dizi anma etkinlikleri düzenleyeceklerini açıkladı. 2016 Erbakan Haftası'nın ana temasının savaş değil barış, çatışma değil diyalog olarak belirlendiğini açıklayan İl Başkanı Cıdık, 26 Şubat 2016 Cuma günü saat 13'te Saat Kulesi civarında 3 gün açık kalacak bir resim sergisi açacaklarını duyurdu. Cıdık, 1 Mart Salı günü de saat 14'te Turgut Özal İş Merkezi Toplantı Salonu'nda konuşmacı olarak Saadet Partisi Kadın Kolları Genel Başkan Yardımcısı Nazile Alın katılacağını, bayanlara özel konferans vereceğini ifade etti.
Bismillahirrahmanirrahim. Şubat ayı İl Divan toplantımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saadet Partisi olarak Ankara'da gerçekleşen ve milletimizi derinden sarsan menfur terörist saldırıyı bütün nefretimizle lanetliyoruz.
Cıdık, Türkiye'de terör olaylarının bitirilmesi için İncirlik üssünün mutlak suretle kapatılması gerektiğine dikkat çekerek, kaosun bölgedeki hamisi İncirlik üssü tam kapasiteyle belki de tarihinin en yoğun trafiği ile faaliyetteyken terör nasıl bitsin?
Saldırıda hayatını kaybeden asker ve sivil tüm vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Genelkurmay Başkanımız Sayın Hulusi Akar'ın şahsında tüm silahlı kuvvetler mensuplarımıza başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz.
Hem ABD'nin PYD ile ilişkisinden rahatsız duyup hem de ABD'nin PYD'ye İncirlik'ten açık desteğine göz yummanın izahı mümkün mü?
Terörist unsurlar Türk Silahlı Kuvvetlerimizin sahip olduğu cesaret ve kararlılık karşısında hiçbir zaman karanlık hedeflerine ulaşamayacaktır.
Bataklığı kurutmadan terör bitmez. PYD bitirilmek isteniyorsa, terörden kurtulmak isteniyorsa, bölgeye huzur getirilmek isteniyorsa kaos üssü haline getirilen İncirlik'i görmek lazım dedi.
Bu kanlı saldırıların amacı milletimiz içinde öfke ve nefret meydana getirerek birlik ve beraberliğimizi bozmak. Efendimiz'e hakaret eden 12 tane insan orada öldürüldü diye bizim başbakanımız davet edilmediği halde gitti. Orada NATO'yla Haçlı Seferi'yle birlikte oldu ve Müslüman katilleriyle kol kola girerek hareket etti. Ama bizim ülkemizde, bizim vatanımızda ve bütün Müslüman coğrafyada her gün olup olup kan akmasına rağmen hiç kimse kılını kıpırdatmıyor. Ankara'da bu kareyi çok güzel bir şekilde görebiliyoruz. Bizim başbakanımız Fransa'da Müslüman katilleriyle kol kola girerken bugün bizde yapılan, Ankara'nın göbeğinde yapılan bu menfur saldırı sonucu bizim başbakanımız yanında birkaç tane bakan arkadaşımızla birlikte sadece oraya çiçek koyabiliyor, karanfil koyabiliyor ve yanında hiç kimseyi göremiyoruz. Bu üzücü bir tablodur bizim için. Tabii <clears throat> bu saldırıların son bulması için yapılması gereken şeylerden birisi de biliyorsunuz İncirlik'in kapatılması olması gerekiyor. Kaosun bölgedeki hamisi İncirlik üssü tüm kapasiteyle belki tarihin en yoğun trafiğiyle faaliyetteyken terör nasıl bitsin? Hem ABD'nin PYD ile ilişkisinden rahatsızlık duyup hem de ABD'nin PYD'ye İncirlik'ten açık desteğine göz yummanın izahı mümkün mü?
Bataklığı kurutmadan terör bitmez. İslam ülkeleri problemlerini kendi aralarında çözmelidir. Hedefi Kudüs'ü, Filistin'i ve İslam ülkelerini ırkçı emperyalizmin işgalinden kurtarmak olmayan bir koalisyondan Müslümanlara kesinlikle hayır gelmeyecektir. Hedefi Batı'nın işgal ve saldırılarından İslam ülkelerini korumak olmayan bir koalisyondan Müslümanlara hayır gelmez. 2 milyarlık İslam alemi küresel güçlerin oyuncağı olmaya mecbur değildir. Merhum 54. Hükümetin Başbakanı, liderimiz Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın vefatının 5. seneyi devriyesine girmiş bulunuyoruz. Şubat ayı itibariyle 27 Şubat hocamızın vefatının 5. yıl dönümü. Bu sene işleyeceğimiz Erbakan Haftası konulu programlar içerisinde teması savaş değil barış, çatışma değil diyalog olacaktır. Programlarımız şu şekildedir. 26, 27, 28 Şubat Cuma günü başlayacak. Yani 26'sı Cuma günü Cuma namazından sonra saat 13'te Saat Kulesi civarında postane önünde resim sergisi açılışıyla başlayacak.